Merhaba yapıyor, işaretle bana. İşaretle, kaleminle işaretle. Kaleminle işaretle. Buraya işaret koy. Süpersin. Burada kantinden mama mı alıyor? İşaretle. Aferin. Merhaba. İşaretle. İşaretle anneciğim. Evet, burada çocuk düşünüyor. Yaramazlık mı yapmış? Yaramazlık mı yapmış? Yapmış değil mi? Tamam, hadi. Oh, ben seni öpeyim mi? Aferin oğlum. Tamam. Domates. Evet. Çevirelim mi arka sayfaya, bakalım ne yapalım? Şeker. Söyle söyle.
Ses.
Babam de.
Baba.
Canım de.
Tamam. Ha.
Bir tane. Bir de bir.
Baba.
Tane.
Ha.
Daha.
Ha.
Söz.
Ses.
Bir saniye.
Benim orada.
Evet, tamam. Bir şey de bir daha yapma. Şuraya ta o ona geçsin. O onda daha hızlı yapacak.
Tamam ben ben ben.
Tara. Şımarık Tara. Hadi. Tara hadi yap. Babaya. Babaya. Kendisi iki yaşındayken bir yanma sonucu beyin kilitlendi. Yoğun bakım süreçleri yaşadık. O süreçleri rehabilitasyon merkezi özel eğitimle e, aşmaya başladık. Güzel öğretmenlerle e, yolu kat ettik. Bir seneden fazladır da koşularda, sporlarda. Bu sene kendisi Kocaeli il ikincisi oldu. Nevşehir'e e, kadar yolumuz uzanacak. Talha hareketli biri, keyifli biri. E, tabii ki otizmden dolayı huysuzlaştı, keyifsizleşti oluyor ama o bir geçici bir süreçte çabuk atlatabiliyor. Çabuk kızabilen, çabuk keyiflenebilen, normalde mutlu, keyifli bir çocuk. Spora e, özel eğitim uygulama sürecinde e, başladık. Rehabilitasyon merkezlerinde gidiyorduk. Bu okulumuzdaki e, Kartepe Özel Eğitim Uygulamadaki spor öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz, müdürlerimizin de desteğiyle e, bu sürece geldik. Kocaeli sporları, özel sporcular atletizmde yıldız erkeklerde il ikincisi. Maraton e, sabah yedide başlıyor. Üç buçukta evde sonlanıyor. Evde tabii ki eğitimler, dersler, etkinlikler, parklara geliyoruz. Parklarda koşular, sporlar.
Spor aletleri, böyle bir süreç yaşıyoruz Talha'yla, Taha'yla. Talha iki yaşında bir yanma sonucu iki sene bir yoğun bakım sürecimiz oldu. O süreçten sonra asla yürümez, konuşmaz, bir şey yapamaz. Yani hiç ümit beklememize çok olumsuz konuşlar. Biz savaştık, savaşçı bir anneyim, savaşçı bir baba eşim. E, Talha'yla koşturmaca süreciyle e, bu raddelere kadar geldik. Evet, zorlanıyoruz. Zor süreçler oluyor. Bazen baş edemeyeceğiz mi diyoruz. Ama diyoruz hadi bismillah. Biz bir melek annesiyiz. Onun da varlığını kabul edecekler. Savaşacağız, mücadele edeceğiz. Sağ olsun da bize destek oluyor. Güzel insanlarla da karşılaşıyoruz. Ee, yani zahmetsiz rahmet yok. Tabii zahmetini çekiyoruz. Çok şükür rahmetini de alıyoruz.
Sadece destekle değil de e, sevgi, eğitim, bu süreçler tabii ki zor bir otizm babası olarak ama tabii çocuğumla gurur duyuyorum. Ee, öğretmenlerimizin vasıtasıyla bu spora yönlendi. Kocaeli'de ikincisi oldu. Ee, bu süreçler tabii ki zor süreçler ama sabır gerekli. Talha çok hareketli bir çocuk. Gününü genelde eğlenceli bir çocuk ama zaman zaman bir sıkıntılarımız oluyor mu? Oluyor ama onu da sevgiyle aşıyoruz. Sürekli öyle koşan, hareketli bir, bir çocuk yani.
Ee, okula gidip e, derslerimi de çalışıyorum. Ondan sonra cumartesileri e, Kocaeli Spor Futbol Okulu'na gidiyorum. Orada e, antrenmanlar yapıyorum. İki hafta sonra turnuvalar başlayacak. Turnuva kazanıp bu, e, başka takıma gitmeyi istiyorum.
Talha'yla gününüz nasıl geçiyor?
İyi. Kalkınca böyle gıdıklanmaca oynuyoruz her zaman. Ondan, ondan sonra e, kalkınca birlikte yemek yiyoruz. Ondan sonra top oynuyoruz dışarı çıkınca birlikte oynuyoruz. Birlikte, birlikte yatıyoruz. E, zaten ilk hafta sonra e, koşu şeyi var, onu çalıştırdım. Sonra birlikte futbol oynadık. Karşımı destekliyorum. Şampiyon olmasını istiyorum.
Kaldır şampiyon, devaya kaldır ellerini. Ta sen de.